Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Sevgili kovalar, artık bu yılın son videosu, yani bugüne <laughs> denk gelmiş oldu. Evet, güzel bir yıl umarım geçirmişsinizdir arkadaşlar. İyisiyle, kötüsüyle. Şimdi tabii bu yılın artık analizini neyinize göre yaptınız ya da neleriniz eksildi, neleriniz azaldı, neler yaşadınız yorumlarda yazarsınız. Evet, açılımı yapıyorum arkadaşlar. Malum akşamleyin çünkü video olmayacak. Sadece sizleri bitmeden dedim bugün çekelim. Şimdi sevgili kovalar, bomba gibi bir 2026 yılı. Ama arkadaşlar tabii bu yıl üzerinizde çok dersler verdiniz birçok yönden. Yani çok fazlasıyla bedel ödediniz. Değişim, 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 değişim. Bu değişimler çok sizi yordu. Zaten Plüton da artık 20, neredeyse 20 küsür sene sizin üzerinizde olacak. Ve bu değişim inanılmaz bir şekilde kovaları acayip şekilde çok sır tutan, çok gizemli yani bir kişi haline getirecek kovaları. Evet, buradaki sevgili arkadaşlar, bakın ilk önceki bir sembolden başlayalım. Bir boğa burcu var. Bakın öncelikle size bunu söyleyeyim. Hayatınıza belki de girebilecek kişi. Evet, burada bir sevgili arkadaşlar boğa sembolü var. Evet, bir boğa burcu. Yani tabi boğa burcuyla da bir tanışma durumunuz olabilir. Yani bir bu kişiyle ilgili artık yeni başlangıçlar mı olacak ya da yeni iş anlaşmaları mı olacak? Zaten burada şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir deniz kızı sembolü de çıkmış. Yani bu da güzel bir şanstır. Güzel bir şansa işaret eder. T harfi var. Bir de soru işareti var burada. Yani bu kişiyle ilgili bir soru işareti olabilir kafanızda. Yani bir şeylerinden mi rahatsız oldunuz ama bu kişiyle ilgili bir soru işareti var. Bu arada sıkıntınızı atacaksanız güzel, temiz bir döneme, temiz bir şeye gidiyoruz arkadaşlar. Tabii bu haftanın ne kadar da söylesek de yani 2025'in tabii çok inişleri çıkışları da oldu. Çok güzel tarafları da oldu sizler için. Bir şeylerin bedelini de ödedi yani kovalar. Onu da söyleyeyim. Yani bir şeyler geldi ama bir şeylerin bedelini de ödeyerek bu seneyi artık atlattılar arkadaşlar. Şimdi bunun dışında tabii parasal şeylerde kovalar iyi bir şansları vardı. Zaten yazında ben söylemiştim bunları, yaz döneminde de güzel bir fırsatları oldu ve hala da olacak arkadaşlar. Çok çok daha iyileri sizinle olsun diyorum.
İkizler sembolü var. Sevgili kovalar, bu ikizler burcuna dikkat edin. Çünkü neden öyle söylüyorum arkadaşlar? Yani bu kişinin yani sizi böyle biraz hani kullanma şeyine kadar gidebilir. Çünkü burada hem şöyle söyleyeyim, yılan sembolü var. Bir de İkizler burcu bu kadın ya da erkek arkadaşlar. Tabii hani kendinize göre tabii şey yapacaksınız. Ya kadın ya erkek de olabilir ama bu kişinin amacı sizi belli yere kadar belki kullanmak ve ondan sonra da yani işi bittikten sonra da artık samimiyeti ya da şeyi kesebilir sizle bu kişi ya da sizden uzaklaşabilir. Bakın bu kişiye bence dikkat edin ya da yaptığı ya size yaptırabileceği şeyleri, sizi bir şekilde kullanabileceği şeyler varsa da bunu yani biraz tabii şey için zor artık yani kovalar için de yani çünkü kovaları artık inandırmak zor. Çünkü Plüton arkadaşlar keskin zekalarını da, Plüton aynı zamanda analitik, şöyle söyleyeyim. Şimdi Uranüs'te Plüton birleştiği zaman ortaya çok acayip şeyler çıkıyor. Yani Plüton yani Akrep Burcu'nun özelliklerini aldığı için hem analitik zekalarını da fazlasıyla zorlayacaklar. Bu yüzden kovaları kandırmak çok zordur. Onu size söyleyeyim. Kandırmak zaten zordu. Şimdi daha da zor olacak. O yüzden yani böyle bir şeylere yeltenmeyin derim arkadaşlar. Bu videoyu başka bir burç izliyorsa, eğer başka şey yapıyorsa böyle şeylere yeltenmemenizi öneririm. Evet, burada dediğim gibi ikizlerle ilgili çok şey görmedim arkadaşlar. İyi olarak görmedim. Buna dikkat edin. Burada bir kişi daha var. Siz birisinden bir para ya da benzeri bir şey alabilirsiniz. Ya da birisi sizden yardım da bekleyebilir sevgili kovalar. Ama bu hani şöyle söyleyeyim. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Belki de ikiniz çok iyi işler de yapabilirsiniz. Bu bir iş ortağınız olabilir, bir girişiminiz olabilir. Kovalarda bu da vardır. Yani girişimci şeyleri de vardır. Yani bir işe el attığınız zaman bunun sonuçları çok iyi şekilde gelebilir ki bu ateş grubundan olabilir bu kişi. Yani aslan olabilir arkadaşlar, aslan burcu. Akrep sembolü de var. Bir akrep burcundan birisi de var. Böyle bu dönemde kovalar çok hediye alabilir. Yani arkadaşlar birçok yönden şansınız çok dönecek. Onu size söyleyeyim. Belki de kovalar inanç yönünden yani insanlık, yani bir humanist yanları çok olduğu için de kovalar çok vicdanlılardır. Ama vicdansız tarafları vardır. Tek kişiye göre vardır kovaların vicdansız tarafları. Çok Aynı zamanda hümanist oldukları için kovalar bu yüzden kolay kolay kimseyi çok kırmamaya da çalışırlar. Evet, burada arkadaşlar terazi sembolü de var. F harfi çıkmış. E harfi, bir de yay sembolü var. Bunlar tabi isimlerin içerisinde olabilir bu saydığım kişilerin. Bunlarla ilgili bir gelişme olabilir. Şimdi bir diğer konu kovaların ilişki konusunda karşınıza arkadaşlar eski konular tekrar çıkabilir. Biraz nüksedebilir. Bunlar biraz üstünüze gelse de artık kovaları hiçbir şekilde eski konular ikna edemez. Bakın özellikle burada oğlak sembolü var. Oğlak burcu ile ilgili bir şey olabilir. Yani burcu oğlak olan kişi size tekrar geri dönebilir ya da yazabilir ya da pişmanlığını size belirtebilir. Şimdi bazı oğlaklar diyecek ki ya oğlaklar öyle bir şey yapmazlar da etmezler de şey yapmazlar da. Yani durum ona gelmiyor arkadaşlar. Öyle bir duruma gelirsiniz ki o kişiye muhtaç olursunuz yani. Öyle bir şey olmuyor yani. Yani bir insana bir işiniz düşer ya, gün gelir bir şey yapamazsınız. O kişi o şeyi çok iyi biliyordur. Ya da siz onun dışında yani o kişinin daha iyi başka birinin yapacağını belki düşünemezsiniz o an. Ki yakınınızdaysa yani böyle hani tek başvurabileceğiniz kişi oysa öyle bir durum olabilir. Yani bu her açıdan olabilir. Kafanızı karıştırmayayım ben şimdi. Yani o yüzden çok fazla egoya gerek yok. Bir de zaten kova, oğlak, şöyle söyleyeyim, akrebin de aynı zamanda özelliklerini taşıdığı için arkadaşlar oğlağa çok ağır gelir kovalar yani, onu söyleyeyim. Yani anlaşma şeyleri, yani anlaşabilirler. Belli yönleri var ama anlaşmaları bir o kadar da zordur yani. Çünkü ikisi de zor burç. Yani ikisi de zıt bir anlamda. Yani hem oğlaklar da zıttır. Yani oğlaklar çok ikna etmesi de hani kolay bir burç değil. Yani bu kovalar da aynı şekilde. Yani her iki burç da birbirlerine sırtlarını çok çabuk dönebilirler yani. Neyse, bu konuyu çok fazla uzatmayalım. Dediğim gibi bu iki burç, özellikle ikizlerin sahte bir tarafı çıkabilir ortaya. Burada arkadaşlar anahtar çok fazla çıkmış. Yani yeni kapılar, yeni imkanlar, yeni çevre, birçok yönden kovaların çok geniş bir şekilde şeylere, çevreleri zaten geniş, çevresi geniş bir grup daha fazla genişleyecek. Burada bu arada horoz ve tavus kuşu da var. Hadi bu da güzel sembol. Horoz aile bireylerinden birini temsil eder ama bu kişi arkadaşlar bir arkanızda olan birisi, yani size destek olan da birisi olabilir. Gerek belki abiniz, kardeşiniz de olabilir. Size destek olan birisi olacaktır burada.
Şimdi kovaların ilişki konusunda birçok kişiyi de çok hayatından kovalar çıkaracak yani. Ha, barışma tarafları da tabii ki olacak bazı kişilerle ama birçok kişiyi de çıkaracaksınız arkadaşlar. Artık kına geldi diyeceksiniz artık. Hani böyle o kişiyi gördüğünüzde bile yolunuzu değiştireceksiniz, öyle söyleyeyim. Kovaların öyle bir tamam hümanist tarafı var ama size iyi gelmeyen arkadaşlar, enerji alanınızı bozan insanlar asla sizle birlikte olması imkansız zaten. Bu kovalardaki bu etki olduğu sürece de zaten zor arkadaşlar. Evet, at nalının çıkması bir zenginliği sembolize eder. Şimdi bakın arkadaşlar, ben size bu kanalda hiçbir zaman şunu dememişimdir. Yani bakın bu zaten duyamazsınız. Yani siz şu tarihte kovalar şöyle zengin olacak, şöyle zengin olacak burçlar, böyle zengin olacak burçlar. Yani böyle bir iddialı başlıkları atanlar da var, bazı kanallar var ama yani bunu da neye göre söylüyorlar? Zaten onu da zaten anlamış değilim. Tabii saygı duyarım. Herkesin yorumu farklıdır. Tabii ki parasal yönden çok iyi duruma gelecek kişiler oluyor. Tabii bakın zengin de olabilirsiniz. O ayrı bir şey. Umarım ki olun yani. Kesinlikle böyle kovaların özellikle kariyer yönünden bakın şöyle olabilir. Benim öngörüm şu kovalarla ilgili. Kovalar gerçekten de mesleklerinde ustalaşacaklar. Daha da ustalaşacaklar. Yani bir pro haline gelebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha işi daha pro bir şekilde çalıştığınız sektörde görünüp tabii maaşınız ona göre de artabilir. Geliriniz, ek gelirleriniz olabilir. Yaptığınız bir sanat dalı varsa ondan para kazanabilirsiniz ya da başka bir şeyler yapıyorsanız size bu anlamda çok iyi etkisi olabilir. Evet sevgili kovalar. Şimdi tabii aşk hayatınız dediğim gibi arkadaşlar biraz bir sahtekarlık da olabilir. Biraz böyle şey de olabilir. Bunlara biraz dikkat edecek. Özellikle ama ben size şunu söyleyeyim. Kovaların kafasına uyan kişiyi de bence 2026'da bulacaklarını da düşünüyorum yani. 2026'da yani diyeceksiniz ki aa bak bu benim tam kafa dengim. Bu kesinlikle benimle güzel evlilik de olur. Evlilik olmasa da hani böyle hani birlikte yaşayan kişiler vardır böyle. Hani bu şekilde de tabii olabilir. İlla kimse nikahta şeyi açacak diye bir şey yok. Yani bu şekilde yaşayan insanlar da var arkadaşlar. Ona bir şey demiyorum. Herkes nasıl yaşaması gerektiği şekliyle özgürdür yani. Ama tabii kovalılarda şu da var. Yani hem ahlak bakımından hem de insanlığa verdiği değer bakımından kovalarda öyle şeyler tabii biraz zordur. Kovalar daha çok sağlam temellere oturmuş kişilerle, yani kişiliği sağlam şekilde oturmuş insanlarla birlikte olmayı tercih ederler ki kovaların tercihi de budur.
Evet sevgili kovalar, parasal yönden şimdi şunu söyleyeyim. Size milli piyango çıkacak demeyeyim. Çıkabilirdi arkadaşlar. Şansınızı deneyin yani. Hani bunda şey yok ama parasal yönden mesleki anlamda kendinizi çok iyi yerlere getireceğinizi kovaları düşünüyorum ve geleceklerini de düşünüyorum. Çünkü buradaki semboller atnalı sembolü bir, ikincisi gezegeninizdeki etkiler. Yani Venüs aşk hayatınızda şöyle bir filtreleme yapacak. Size öyle söyleyeyim. Plüton sizi arkadaşlar bazı kötü niyetli insanlara karşı da size öyle bir filtreleme yapacak. Yani dışarıdan gelen etkilere karşı önce bir insanları süzeceksiniz. Elekten geçenler geçecek, geçmeyenlere güle güle diyeceksiniz. Yani Uranüs'te zaten yenilik fazlasıyla olduğu için yani kesinlikle eskiye yer olmayacak kovalarda. Onu zaten söyledim. Daha evvelki şeylerde de söylemiştim. Parasal konularda da acayip şekilde kovalar tutumlu olacaklar. Yani paranızın kıymetini biliyorsunuz arkadaşlar. Yani yatırım yapan kovalar çok iyi şekilde kendilerini finansal anlamda katlayacaklar yani. Yani bu yatırım ne olabilir? Sağlığınız arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, kiloluysanız ya da herhangi bir sağlık dedik. Sağlıkla ilgili konularınız da çok önemli. Bununla ilgili bir yatırımınız yapabilir. Yani kimileri işte bir örnek veriyorum. Mesela diyelim sağlık yönünden çok kilolusunuz arkadaşlar. Yani bazı böyle işte yerlerinizde sorunlar olabilir, şey olabilir. Bununla ilgili bir güzel bir beslenme, daha sağlıklı beslenebilir kovalar. Yani spor yapabilirsiniz. Daha böyle kendinize iyi gelecek ne varsa hepsini hayatınıza geçireceksiniz arkadaşlar. Bunu da bir kenara yazın. Özellikle ev konusunda ve benzeri işte böyle bir şeyleri değiştireyim, yeni eşya alayım, şunu alayım, bunu alayım. Kovalar bu anlamda da çok önemli. Güzel değişiklikler yapacaklar. Hatta birçok kişi böyle küçük evde oturuyorsanız büyük eve geçeceksiniz arkadaşlar. Böyle bir durum da olabilir. Evet, güzel bir yıl diliyorum arkadaşlar hepinize. Gerçekten de acısıyla tatlısıyla bir yılda bitirdik. Yorumları da olabildiğince destek olanlara da teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyorum. Ben de elimden gelince size daha doğru bilgileri vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Hem astrolojik olarak hem sembol okumalarında. Bu arada tarot yorumları gerçekten ben de vakitten dolayı çekeceğim ama arkadaşlar. Bütün burçların hepsini çekilecek. O yüzden biraz şimdi bir vakit durumu ve planlama yapma durumundayım. O yüzden anlayışınız için teşekkür ederim. Şimdi buradaki sembolleri de bitirmeden önce de arkadaşlar Birkaç tane daha var. Onları da tabii söyleyip bitireceğim. Parasal yönden özellikle dediğim gibi bir yerlerden para alacağınız, böyle bir alım satım işlerinde mal satayım, şunu alayım, bir kendinize pahalı bir şeyler de alabilirsiniz. Yatırım amaçlı bunlar çok iyi. Mesela araba olabilir ki kovaların ben düşünüyorum ki böyle bir yatırımları da yapacağını çok iyi şekilde düşünüyorum arkadaşlar. Evet, kendinizi korumaya olabildiğince alın. Bir de kovaların şöyle bir manevi ve hani artık böyle inanç yönünden de kendilerini çok sağlamlaştıracaklar kovalar. Kimseye meydan vermeyeceksiniz yani arkadaşlar. Hani hayatınıza girebilecek kötü bir enerjiyi yok edeceksiniz yani. Evet sevgili kovalar. Evet arkadaşlar. Şimdi tabağımıza bir bakalım. Lütfen dileklerinizi dileyin. Benim güzel enerjilerim güzel kovalara gitsin. Şimdiden Allah'ın izniyle her şey yoluna girmesi dileğiyle diyorum arkadaşlar. Acısıyla tatlısıyla bitirdik. Saatler kaldı artık. Evet sevgili kovalar. Bakın arkadaşlar kocaman balık. Ve şunu söyleyeyim. Burada çok iri birisi çıkmış. Elinde böyle kocaman bir balık var. Yani siz bu dönemde arkadaşlar birilerinden de güzel nasipler alacaksınız. Bunlar vesile de olabilir. Yaptığınız şeylere gelebilecek büyük bir para olabilir ya da başka bir şey olabilir. Bu kişiler vesile olabilir. Bakın burada iki kişinin bir de karşılıklı konuşması var. Birisiyle görüşeceksiniz. Birileriyle görüşmeleriniz var. Özel hayatınızda acayip şekilde heyecanlı bir döneme giriyor kovalar. Bakın öyle söyleyeyim. Acayip şekilde heyecanlı bir dönem, heyecanlı bir aya giriyorlar. Kış ayı kovaların ayıdır. Mart'a kadarki süreç. Evet, göz olsa da tabii bunlara gene dikkat edeceksiniz ama dediğim gibi arkadaşlar özellikle bu ocağın 5'inden sonraki hafta sizin için çok önemli ve güzel kararları alabileceğiniz bir hafta. Şimdiden herkese arkadaşlar sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum yeni yıl için. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakın sevgili kovalar. Allah yolunuzu açık etsin diyorum. Görüşmek dileğiyle lütfen bu videoya güzel beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun.